Ben Antepliyim, Şahinim ağam hey, mavzer omzuma yük, yumruklarımla dövüşeceğim, yumrukların memleket kadar büyük.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Gaziantep'te de büyük bir coşkuyla kutlandı. Şehitkamil Belediyesi tarafından düzenlenen Bayraklı Gençlik Yürüyüşü, Celal Doğan Parkı'ndan başlayarak Koru Park'a kadar devam etti. Yürüyüşün ardından çeşitli etkinliklerle kutlamalar devam etti.
Haydi yürü ileri, vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi.
Yürüyüşe Şehitkamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in yanı sıra yüzlerce vatandaş katıldı. Yürüyüş sırasında güzergah üzerindeki evlerde yaşayan vatandaşlar da bayram coşkusuna kayıtsız kalmadı. Balkonlarına çıkan vatandaşlar ellerindeki Türk bayraklarını sallayarak ve alkışlarla yürüyüşe destek verdi. Gaziantep'i bilim, kültür, sanat ve spor şehri yapacaklarını söyleyen Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin şunları söyledi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ya istiklal ya ölüm dedi. Samsun'a çıktığı sefer bizim bağımsızlık seferimizdi. 19 Mayıs iman varsa imkan var diyenlerin günüdür. 19 Mayıs ya istiklal ya ölümdür diyenlerin günüdür. 19 Mayıs söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyenlerin günüdür. Şehit Kamil'in günüdür. 1933 yılında Gaziantep'e geldi. Gazi şehrin evlatları 36 saat boyunca onu çok güzel bir şekilde ağırladı. O gün giderken Gazi Mustafa Kemal Atatürk iki talimat verdi. Sevgili gençler, bunu dinleyin. İki talimat verdi. Derhal Gaziantep Lisesi açılacak dedi. Eğitim şehri Gaziantep için çok önemli bir başlangıçtı. İkinci talimat, bu şehre bir kentsel planlamacı lazım dedi. Ankara'da dönemin en büyük kentsel planlamacı olan Johnson'ı Gaziantep'e gönderdi. İlk şehir planlamasını yaptı. Rahat uyu Atatürk. Rahat uyu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Rahat uyu. O gün ben Yavuz Bülent Bakiler abimize, Umut Başkanım diyorum ki, abim sen bu şiiri nasıl yazdın diyorum. Ben Antepliyim, Şahinim ağam hey, mavzer omzuma yük, yumruklarımla dövüşeceğim, yumrukların memleket kadar büyük. Kızım dedi, ben Antepli değilim ama babam memurdu, Ben Gaziantep Lisesi'ni bitirdim dedi. İşte bu şehrin çocuklarını eğitim şehri Gaziantep yapacak mıyız? Bu şehri eğitim şehri yapacak mıyız? Bu şehri bilim şehri yapacak mıyız? Bu şehri spor şehri yapacak mıyız? Bu şehri kültür ve sanat şehri yapacak mıyız? Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı en önemli manevi miras bilim ve akıldır.
Programda konuşan Şehitkamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz, 19 Mayıs'ın bu millet için bağımsızlık günü olduğunu söyleyerek sözlerine şu şekilde devam etti.
Gençler, Mustafa Kemal ümidim gençlerdedir dedi. Bu cumhuriyeti size emanet etti. 19 Mayıs bayramını size ithaf etti. Ben bu toprakların evladıyım. Ben bayrağının aşkıyla yanan bir belediye başkanıyım. Ve buradan söz veriyorum. Mustafa Kemaller yaşadıkça bu vatan bölünmeyecek. Mustafa Kemaller yaşadıkça bu bayrak dinmeyecek. Mustafa Kemaller tükenmeyecek. Ve son olarak size söz veriyorum. Biz buradayız. Fatma Başkanım burada. Biz burada. Bizler tek ümidim gençliktedir diyen Mustafa Kemal'in izinde giden, bayrağımızın aşkıyla yanan, atamızın izinde olan belediye başkanlarıyız. Yaşasın Mustafa Kemal! Yaşasın 19 Mayıs! Ne mutlu Türk'üm diyene!